Dostlarım selam. Teknik Analizler eğitim serisinin 9. videosuyla karşınızdayım. Bugün size Adam Eve formasyonunu tanıtacağım. Adam Eve formasyonu nedir? Tamamen fincan kulp formasyonuyla arasında inanılmaz benzerlikler vardır dostlarım. Şuradan hemen bir çanak oluşumu belirliyoruz. Ancak ikinci belirlemiş olacağımız mum çubukları formasyonu tamamen bir üçgenden ibaret olmalı. Neden? Adam Eve formasyonun teknik görüntüsü bu şekilde olduğu için bu görüntüyü tamamladığında Adam Eve formasyonu oluşmuş olur. Daha sonra supply demand bölgesinden işleme %6, %7, %8 stoplu girilebilir. Lakin birden fazla doğrulayıcı kullandığımız için en azından formasyonda bir trendin kırılımına retest hareketi gözlemlenmesi beklenebilir. Yani bu kırıp retest hareketi yapması çok daha sağlıklı olur. Bu Adam Eve formasyonunu oluşturmuş ancak kırılım gelmediğinden ötürü formasyon hedefine ne yazık ki ulaşamadan düşüş devam ettirir. Bunun tersi yine aynı şekildedir. Ama böyle bir trend temelli Fibonacci çekerseniz bu tarz grafikleri en azından daha net sonuçlar alırsınız. En azından hedefte satmak için daha net sonuçlar alabilirsiniz. Bakın tam bölgesine geliyor. Tepki aldığı bölgeleri net bir biçimde görebilirsiniz. Defalarca aynı şeyi yapmış. Daha sonra trendin düştüğü ve bizim önem verdiğimiz mumlardan biri engulfing mumundan sonra sert düşüş hareketi gözlemlenmiş. Adam Eve formasyonu bu kadardı. Fincan kulpu arasında inanılmaz bir benzerlik var. Ancak bunda ikinci düşüş dalgası sert bir şekilde ve Fibonacci'nin alt kısımlarından bir tanesine gelip daha sonra birkaç kanal katlama yaparak ilerlemesi, tamamen durum bundan ibaret. İşleme nasıl gireceğinizi, nasıl stop olacağınızı anlattım ve Adam Eve formasyonunu sizlerle buluşturdum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.